Ay ay ay. Ha. Merhaba. Ya nasılsın? Ben yine bomba gibiyim. <laughs> Aşko'ya M T V oldu. Tabii ki hemen geldim yine bu arka planıma. Çekeyim dedim yani M T V'de outfitler olsun, kombinler olsun bunları bilelim. Kim ne ödül almış, ne etmiş yani bir bakalım istedim. Normalde bu içeriği mukbang yapıyorum biliyorsunuz ama yani ben son zamanlarda böyle çok iştahım yok ya. <laughs> Size neyse bundan. Son zamanlarda çok iştahım yok. O yüzden e, kahve, kahvaltımdır bu arada. Saat şu an, hemen bakayım. Saat şu an on iki öğlen. Kahvaltı niyetine kafe. Kahve mukbang de diyebiliriz. Hani daha fazla izlenecekse bu video mukbang öyle diyebiliriz bir şekilde. E, kombinlere bakmaya başlayalım isterseniz. Ha, ya bakmadan önce tabii ki şey yapsak süper olmaz mı sizce de? Hani bir abone, bir like, bir comment bunlar e, çok tatlı olur. E, hatta bakın arkadaşlar, şunu yapmıyorsunuz. Gidip arkadaşınıza atabilirsiniz bu videoyu. Baksana kankan M T V'de neler giymişler. Ay çocuk da çok tatlı değil mi diye bu videoyu bir atın ya arkadaşınıza, bir yakınınıza ya. Bir, bu kanalda bir noktada büyümesi gerekiyor arkadaşlar. Ben de bir insanım yani. Teşekkür ediyorum. <laughs> Şimdi geçebiliriz M T V outfitlere. <laughs> Yine çok yükseğim ben ya. Of. Gerçekten beni izliyorken yoruluyor musunuz ya? Ben çünkü kendimi yaşarken yoruluyorum. Biraz gaydım. Tada! Tabii ki de ilk ismimiz aşkolar Taylor Swift. Ee, Taylor Hanım ne giymiş? Yani bir şey, emeh bir şey giymiş yani. Ayaklarınız hoş gözüküyor Taylor Hanım ama Taylor Hanım bir tık sıkıcı olmamış mı sizce de? Yani şöyle ki bu gece Taylor'ın gecesiydi. Bu böyle bir gerçek, hani biraz da bunu konuşalım. Karı yani bir sürü ödül aldı. Hatta şöyle bir detay varmış bu geceyle ilgili. Ee, unuttum detayı lan, dur. Durun. Heh, törenin yılın sanatçı kategorisinde e, ilk kez sadece kadınlar aday gösterilmiş. Proud. Kıyafetin nasıl? Meh. Yani kameralar sürekli Taylor'ı çekti. Wow bir kıyafet değil. Daha iyilerini gördüm yani o gecede. Benim için on üzerinden bu kombin beş falan yani. Çünkü Taylor Swift aslında kreatif bir hanımefendi. Daha iyi giyinebilirdi. Teşekkürler Taylor Swift. Hmm, Nicki Minaj. Bir tık geriden geliyor. Barbie e, sezonu kapandı diye düşünüyorum. Yani yok. Yok ya, vallahi beğenmedim. üç e, on üzerinden. Memintolarınız hoş gözüküyor ama hayır ya, bir boyunu kesmemiş mi? Ya şimdi biraz da e, şey konuşalım, biraz da moda. O şuradaki şey boyunu kesmemiş mi sizce de ya? Bir de bu yok, anlamadım ya. üç. Hoşça kal Nicki.
Say Tanrı kadın yarattı is coming. Arkadaşlar bu nasıl bir güzelliktir ya. Justin Bieber yatağında ağlamıyorsa ben de bir şey bilmiyorum yani. Arkadaşlar ya. Uf, Selena Hanım. Net on. Sizce de on değil mi? on da on. E bu arada bu kıza e, body'si yüzünden e, shame'leyen, shame'leyen mi denirdi? Body'si yüzünden böyle nefret kusan e, şerefsizlere seslenmek istiyorum. Siz kimsiniz pardon? Yani bu kadın kadar güzel bir kadın siz hayatınızda gördünüz mü yani? Ben her zaman Selena'cıyım. Hailey'i de severim. Yalan yok. Hailey de bizim başımızın tacı bir noktada. Justin'imizin eşi ama Selena her zaman bir gönlümüzde böyle bir yara olması gereken bir couple. Selena candır. Hailey heyecandır. Kombin de çok güzeldir. İlerliyorum. <laughs> Olivia Rodrigo kadar sıkıcı bir sanatçı var mı arkadaşlar? Bilmiyorum. Kesin linç yiyeceğim bu konuda ama yani albüm yaptı karı. Bunu biliyorum. Albümünü daha dinlemedim ama yani bu kadını kim giydiriyorsa beceremiyor. Bak tamam şarkıları güzel diyelim hadi. Ama bu karı giyinemiyor arkadaşlar. Çok genç değil mi ya? Allah aşkına Olivia Rodrigo kaç yaşında? Bir buna bakacağım. yirmi yaşında. Yani bu kombin yirmi yaş kombini değil, yapmayın ya. on üzerinden iki ya. Hayır hayır. Yok vallahi olmadı bu. Hoş, öz, özür dilerim Olivia. Daha güzel giyineydim bacım. Ya bu elbise her yerde yok mu yani? Her yerde var bu elbise. Sen Olivia Rodrigo'sun, kendine gel ya. Shakira, Shakira. Herkes çok sıkıcı değil mi artık? Hamile mi Shakira kız? Bu göbek ne? Neyse. <laughs> Yani shame'lemeyin deyip benim ilk göbüşe bakmam. Şaka şaka. Arkadaşlar bana çok sıkıcı geliyor ya. Evet güzel. on üzerinden altı yedilik bir kombin ama yani ödül alamadıysanız da en azından bir şık gelseydiniz arkadaşlar ya. Uf, iniyorum. Çok beğenmedim. Ha geldik olay zolay kombine. Şimdi bu kombini sevmeyenler bence zevksizler arkadaşlar. Siz yani bilmiyorum beğendiniz mi ama Doja Hanım çok iyi. Ya iki saattir bahsettiğim şey bu. Bir şey yapmanız gerekiyor bence yani. En, yani yılın en önemli gecesi bence ve evet böyle gelmelisiniz. Kadın hem performans sergiledi misler gibi. Hem güzel kombinler yaptı, hem ödüller aldı. Bu kadın daha ne yapsın yani? Yok gelmiş. Ha tabii ki bazı söylediği ım, cümleler hoş değil yani fanlarına, e, bilenler bilir. Ama ne olursa olsun başarılı bir kadın ve ben bu Doja Hanım'ın arkasındayım yani. Doja'yı on üzerinden gerçekten... Bir saniye. Merhaba. Evet, teşekkür ederim. Bize mi geldi? Kız baklava gelmiş. Neyse ben niye bakıyorum ki buna? Neyse Doja Hanım'a özel <laughs> Neyse arkadaşlar. Ne diyorduk? Ha, Doja Hanım'ın memintoları da meydanda. Doja Hanım on on. Doja gibi olun. Hashtag Doja gibi ol. Çok beğendim. Hmm. Megan Thee Stallion. Çok seksi. Aşırı seksi bir hatun. Değil mi? Kusur arıyorum şu. Ay şu ellerinin güzelliği. Kusur arıyorum şu an ama sanırım bulamayacağım arkadaşlar. Ya bu makyaj şaka mı? Yok. Megan da aşırı iyi olmuş. Aşırı iyi olmuş. Zaten bu karı da ödülleri götürdü. Ben gördüm. Megan'a da puanım yine sekiz var ya, değil mi? Ben, yani umarım aynı düşünüyoruzdur ya. Kardim ya. Kardim. Şimdi e, sen niye böyle şey... <laughs> Ne ki bu üstündekileri bir anlamadım. He şey, saç klips tokası şeysi. Kadınlar yapıyor bunları, ben görüyorum. Saçlarını tuturuyorlar. Ama bunlar saçlara tutulmak için değil mi Cardi Hanım? Yani Doja'nın yaptığı kreatiflik daha güzeldi. Kusura bakmayın, ben size de iki vermek zorundayım. Bunu da beğenmedim. <laughs> Tamam arkadaşlar ya. Tamam. Of, hayır beğenmedim ya. Of, iki geç. Siz kimsiniz? Bunlar birilerine benziyor. Kimsiniz? Bilmiyorum sizi. Bilmiyorum. Daha ya siyah beyaz ne kadar kreatifsin kardeşim. <gasps> Em, Emily Ratajkowski gelmiş. Em, arkadaşlar ya, nutkum biraz tutulmuş olabilir. Aa, aşırı beğendim. Aşırı. Tamam, sen de dokuz buçuksun. Senin de var bir dokuz buçuğun. Yes! Arkadaşlar ya, benim Demi Lovato Fan Club başkanı olduğumu biliyorsunuz değil mi? Yani Demi bu gece o kadar güzeldi ki ve performansları o kadar iyiydi ki bu karının değerini artık bilin, bu karı artık floplamasın. Demi'ye var ya aşığım ve bu nasıl bir güzelliktir ya? Şey şey yorumlar yapıldı Instoş'larda, ben gördüm. Kurdeşen döküyordur bu kostümle. Döküyorsa döküyor. Hangi güzellik? Buna şey değil ki yani, hangi güzellik? Şey değil ki hani topuklu ayakkabı giyersin ayağına vurur ya hani, hangi güzellik e, şey açmaz ki. Ne denir ona ya? Of, güzellik hani zordur zaten, hani zor elde edilir. Of, anladınız siz. Neydi o cümle ne ya? Güzellik zorla elde edilir. Neydi ya? Türkçem neydi? Güzellik beş para. <laughs> Anladınız ama siz benim demek istediğimi. Aşırı beğendim. On üzerinden on zaten rockçı Serpil oldu. Yeni hayatında rockçı Serpil biliyorsunuzdur belki. Yeni şarkıları rock hep. Ben aşırı beğendim. Demim I love you. Bu karı kim kız? Dove Cameron. Sıkıcısın. Bu karı kim? Anitta. Ha, Anitta ünlü biri lan. Tipini bilmiyormuşum. Yani bu nasıl bir dekolte ya? Hayatımda ilk defa görüyorum. Sıkışmış yani, beni rahat bırak diye bağırmıyor mu memeleri? Affedersiniz ama. Yok, memelerinin çığlıklarını duyabiliyorum <laughs> arkadaşlar. Yani memintolarının çığlıklarını duyabiliyorum. Beğenmedim. Yazık günah onlara. Niye o kadar bastırıyorsunuz arkadaşlar? Yok, iki verdim onu da. Hanımefendi sizin de yani tövbe. <laughs> Yok yani açın tabii ki, istediğiniz kadar açın. Ben orasında değilim ama bu baskı yani beni bir boğdu. Şey, boğdu beni bir. Hanımefendi şimdi ban falan yiyeceğiz. Sizi ben aşağı atıyorum, kusura bakmayın. Topuklu ayakkabılarınız ne öyle? Yıl iki bin üç mü? Siz de bir. İğrençsin abla. Bu bir diziden çıkmış gibi. Flomili. Ne güzel ismin vermiş kız. Flomili ama s- arkadaşlar bu, e, sezonun konsepti Memintolara bir baskı mı? Niye herkeste bir baskı? I-ı. Hayır ya. Uf, tam kör oldum ama lacivertin tonu aşırı iyi. Abla seni bir tık beğendim ya. Sana böyle sırf şeyinden mütevellit, tarzından, duruşundan, aurandan mütevellit bir yediği çakarım. He, böyle sırt dekoltesi giyince şöyle durmak <laughs> gerekiyorsa demek ki aşırı güzel bir dekolte. Büyük ihtimal sizin yaşınız da var hanımefendi ama maşallah taş gibisiniz yani. Ben bunu da çok beğendim. Arkadaşlar ne kadar güzel giyinmiş herkes ya. Bu ne be? Bunlar Türk mü? Bu ne böyle köylü köylü duruş? Bu ne kızım? Ay arkadaşlar bunu kabul edemem. Hayır, bunu hiç beğenmedim. Hiç. Na. Glorilla. Glor. Glor Birey sen... Ama bak farkında mısınız? Hani bu şuralara olan bu baskı nedendir? Sizi çok merak ettim. Sizi stalklayacağım. Kesin siz çok iyi bir performansçısınız. Sizi stalklayacağım Glorilla. Ya sıkıcı insanları geçiyorum. Aralara böyle <gasps> demişken Rita Ora gelmiş. Rita Ora garip. Ayakkabı tercihi çok garip. Benim anlamadığım böyle bir sezon falan mı geçti yani? Yeni modalar gelmiş herhalde. Ben artık anlamıyorum arkadaşlar. Yani yüzünüz, body'niz aşırı tatlı ama bu ayakkabılar neden ya? Yüksek ayakkabıları tekrar moda mı yapmaya çalışıyorsunuz? Yapmayın bunu Allah aşkına. Çok çirkin duruyor ayakkabılar. Ama Rita Ora'ya da altı buçuğunuz var yine. Herkes ortalama olmuş ya. Ortalama olmayın. Hanımefendi bu ne böyle lise mezuniyetine mi gidiyorsunuz ya? Şimdi sizin estetiklerinizi ben nasıl buradan yargılamadan konuşacağım? Yargılarım. O yüzden sizi geçiyorum. Sa- Bu kadın Sabrina Carpenter mı? Sabrina ne yaptın kendine kızım? Tanımadım. Bu kadın da, bu kız da aşırı genç bir kız. Niye böyle bir şey yaptın Sabrina'cığım? Olmamış. Geçiyorum tanımadığım isimleri. Ee, tamam konuşulsun diye giymişsin ve bunu konuşacağız. Kimmişsin sen? Ha, Tinashe de ünlü ya. Tinashe'yi de ben biliyorum. Şarkılarından. Çok cıbıl. <chuckles> Bakarken günah işliyormuşum gibi hissediyorum. Öyle bir cıbıllık. Yani yok hani yine şey demek istemedim. İsteyen istediğini giyer de. Yani beğenmedim ya. Ya bunun güzel versiyonları var ama Tanisha'da niyeyse beğenmedim. Tanisha dedim. Tinashe pardon. <chuckles> Siz de beğenmedim hanımefendi. Böyle bir saçınızı falan da bir toplayın. Yani böyle bir olmamışlık, tamamlanmamışlık var yani. Bir şeyler eksik. Hani böyle bir şey eksik. Çok düz bedenen. O yüzden e, siz de ilerliyorum. Bu video kesin sansür yiyecek. Herkes cıbıl gelmiş arkadaşlar. Siz kimsiniz? Geçin ya. Üf.
Bu kim? Paris Hilton çakması. Ha derken Hilton'lardanmışsınız siz de. <laughs> Benim şeylere, tanıyışlar. Bu bacak kasınız da maşallah hanımefendi ya. <gasps> Aa, bu karı kim kız? Aa, bu nasıl güzel bir ten. <gasps> Aa, maşallah kız, helal olsun sana. İsminiz Doichi'ymiş. <gasps> Çok beğendim sizi de. Bu nasıl bir poz ya kardeşim? Birazcık şey ya. Sexy Red'miş zaten sizin adınız. Ama Red, he saçınız red. <laughs> Bana çok seksi gelmediniz Red Hanım. Tamam uzaylı ikili. Tamam siz de en uzaylı sizsiniz kardeşim yani. Jared Leto. Kardeşim yani tek göz nasıl görüyorsun hayatı ben anlamadım. Billy Porter. Sizi de geçiyorum. Ay arkadaşlar bu cıbıllıkla artık benim hoşuma gitmemeye başladı ya. Bunu niye bu kadar... Hani cıbıl olmak normal bir şey okey ama biraz anestetik duruyor. Kimse kusura bakmasın. Ben yargılarım ya. Neresi güzel olmuş bu elbisenin yani? Hiç kreatif bir dokunuş desen yok. Hayır ben bunu sevmedim. Maş sizi sevdim. Siz kimsiniz? Chas Stokes. I like it you. <laughs> I like you, I like you ya. Charles. Chas, sizi sevdim. Ha şey, Ben Fero gelmiş, hoş gelmiş. Ben Fero da katılmış M T V'ye. <laughs> Aa, Maneskin en sevdiğim grup arkadaşlar. Yine ikon ikon gelmişler yani, helal olsun. Maneskin'i beğendim. Çalıp durma sen de be. Maneskin abiyi ve Maneskin'in arkadaşlarını <laughs> beğendim. Ama siz de bir tık sıkıcısınız. Hep aynı geliyorsunuz. Şöyle hızlıca bir aşağı ineyim tanıdığımız bir isim var mı diye. Ay. Bebe Rexha'mız da gelmiş M T V'lere. Ama bir tık sıkıcı giyinmişsiniz yine. Son şarkılarınız çok güzel. Sizi çok seviyorum Bebe Hanım. Jimbo bir git ya. Bu nasıl bir saç kesimi ya? Üf, modayı sen baştan yaratamazsın. Arkadaşlar yok, Amerikalılar bir, e, bu soyunma kültürünü fazla yanlış anlamış ya. Ben çok, ben kapalı bir görüşlü bir insan değilim. Beni bile böyle konuşturuyorsunuz ya. Biraz estetik görüş. Tamam yok olmamış arkadaşlar. Aşırı beğendiğim Selena Gomez yani. Videonun başındaydı. Buraya kadar izlemenize gerek bile yokmuş yani. Yani Selena Hanım aldı tacı. Helal olsun. Selena gibi olun. Böyle gecelere de yani illa oranızı buranızı açtınız diye güzel olmuş olmuyorsunuz arkadaşım. Bir sonraki M T V, bir sonraki A M A S, bir sonraki, ım, V M, başka V M A'larda, E V M M'lerde, başka Grammy'lerde görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Wow! <laughs> Güzel giyinin. Güzel giyinin yani. Ve M M A'lerde.